Haluk.
Ha.
Gelecek planların arasında o koltuktan kalkmak var mı?
Hayır. Çünkü ben bazı insanlar gibi böyle gelecek kaygısıyla yaşamıyorum.
Öyle mi?
Evet.
O zaman biraz kaygılansan iyi olur. Çünkü Gönül'le Tuna kahvaltıya gelecek. Böyle mi karşılayacaksın insanları?
Ne var yani? Yabancı mı onlar?
Ne demek yabancım? Olur mu canım? Hiç böyle karşılanır mı? Ya kalkıp lütfen üstünü değiştirip bir de şu yatağını falan toplar mısın? Bak Emine artık eskisi gibi çalışmıyor. Çalışma saatleri esnek. Sadece işi olduğu zaman geliyor, işini bitirip gidiyor. Yani öyle sana yemek yapılmasını, yatağının toplanmasını falan bekleme. Anladın mı? Anladın mı? Aa, Haluk, orası Gönül'ün yeri. Kahvaltı etmek istiyorsan kalk içeriden kendine tabak al. Hadi. Gelmiş oturmuş buraya. Allah Allah. Bir de ben sana tabak mı koyacakmışım? Koymayacağım işte. Haluk! Ayrıca şu koltuğu toplar mısın lütfen?
Niye?
Ne demek niye ya? İnsanlar gelecek. Nereye oturacak?
Ya şuraya oturun, oraya oturun, bir yere oturun yani.
Haluk yastıkları da attım. Bu koltukta da oturacak yer kalmadı. Ayrıca olmaz öyle şey. Burası salon. Salonun düzenini bozup durma lütfen. Buranın düzenli durması lazım. Adı üstünde salon.
Koltuk benim. Bakın ne yazıyor orada? Koltuk bana ait. Bitti. İstediğim gibi yaparım. İstediğim gibi otururum. Yatarım.
Yeme şu masadan. Haluk!
Merhaba. <laughs> Canım, hoş
Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Ve zorlu geçen bir gecenin sabahı şu anda Meltem'le Haluk'un evine geldik.
bulduk.
Haluk da gördüğünüz gibi şu anda kahvaltı masasında el salla Haluk. El salla, aferin, çok güzel. Her şey güzel. Haluk ve Meltem'le bir ay gün be gün an be an devam edecek.
Ne haber Meltemciğim?
Haluk'la yaşayan biri nasıl olursa öyleyim Gönül.
Gel gel gel.
Haluk, selam ver.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Gün be gün, an be an her şeyi tespit ediyorum Haluk.
Tamam baymadan ama lütfen.
Bayması mayması yok bunun. Hakim bunların hepsini delil olarak koyacağım. Önüne sunacağım onun. Haluk burada kalmış, neredeymiş, ne yapmış, ne etmiş. Hepsini göster. Bu ne abi? Bu ne abi? Yatak burada. Ya Haluk sen burada mı yattın Allah aşkına ya? Olmaz abicim böyle şey ya. Ya bunu nasıl göstereceğim ben? Lütfen burayı toparlar mısın? Gönül baştan giriyoruz. Gönül baştan giriyoruz. Gönül baştan giriyoruz.
Ay bayılacağım.
Çabuk. Gönül gel lütfen baştan giriyoruz eve. Hepsini tespit etmemiz lazım. Bizim kapıyı açın çabuk. Biz geliyoruz. Sanki yeniden.
Meltem.
Yani ilk geliyormuş gibi.
Meltem.
Gönül gel. Sen hiç Meltem hiçbir şey yokmuş.
Efendim.
Baştan gir. Yatak toplu.
Bakar.
Toplayın yatağı hemen. Toplayın yatağı baştan giriyoruz. Gel Gönül.
Haluk toplasın bana ne? Ben toplamam.
Topla hadi de girelim.
Ya topla. Haluk toplar mısın lütfen?
Ben toplamam bana ne?
Ya hakim ya burada yattığını görünce ne diyecek ondan sonra Haluk ya? Rica ediyorum. Lütfen toplar mısınız bunu?
Ne çok konuştunuz ya.
O zaman ben topluyorum. Gönül çaresi yok bunun Gönül.
Topla, topla o zaman.
Yani ya böyle bir şey olabilir mi Haluk ya? Ya
Gel Gönül. Gel oturalım. Hayır o hiç. Tuna bırak koltuk onunmuş.
rica ediyorum. Tamam. Tamam ben bunları koyuyorum. Meltem lütfen şunları düzeltmiş. Baştan gireceğiz. Böyle olmaz ki. Ya
Koltuğa dokunamam ben. Onun alanı. Ben karışmıyorum.
Ay.
Şöyle bir de sucuklu yumurta olsaymış pek güzel olurmuş.
Çok istiyorsan kalkıp yapsaydın.
Ay yani ne olurdu sen yapsaydın? Hani bir şey mi olurdu, bir şey mi eksilirdi?
Yo, hiçbir şeyim eksilmezdi de. Ben sadece kendi yediğim şeyleri yapmayı tercih ettim. Gönül'le Tuna da bunları seviyor.
Anladım.
Güzel, güzel. Ay, ne geldi aklıma? Böyle kahvaltı sofrasında falan olunca Kapadokya'ya gittiğimizde hani sen yöresel kahvaltı yapmak istedin.
Hı.
Haluk böyle sokak sokak kahvaltıcı aramıştı. Hatırlıyor musun? Sonunda da bulmuştu ama en güzelini. Meltem. Hı?
Hatırlamaz. Hatırlamaz öyle şeyleri.
ben hatırlıyorum canım, çok güzeldi. Ha, ama uğraşmıştı Haluk değil mi? He, çok uğraşmıştı ama Haluk hatırlıyor musun? En sonunda Ihlara Vadisi'nde acayip bir, çok keyifli bir kahvaltı etmiştik.
Evet, öyle.
Hı. Ben de o günü çok iyi hatırlıyorum. Asla unutmuyorum.
Öyle.
Çünkü Haluk sabahın bu saatinde kalkmam ben diye naralar attığı için canım balon sefasını kaçırmıştık. Ya hatırlıyor musunuz? Böyle dünyanın her yerinden insanların kilometrelerce gelip bindiği balona biz orada olup binememiştik. Böyle bakmıştık. O yüzden ben o günü hiç unutmuyorum.
Ben kayıttan çıktım Gönül.
Çık çık çık.
Ha nedense yani. Hiçbir şey hatırlanmıyor ama bir tek o hatırlanıyor. Yani aklında kalan o.
Balona binemedim senin yüzünden.
Kahvaltı yaptırdım ama hem de istediğin gibi kahvaltı yaptın. Seni düşünerek böyle bütün Kapadokya'yı böyle dolandık.
Karnım doydu da ne oldu?
Ne o? Meltem'i mutlu etmek için. Ama mutlu oldu mu? Hayır. O tutturmuş balona bineceğim. Çocuk gibi. Balon istiyor.
Çocuk gibi mi? Çocuk gibi mi? Yahu o balona binmek için insanlar dünyanın her yerinden kalkıp geliyor. Sabah böyle bekliyorlar. Havanın şartları güzel olsun aman binelim diye. Her sabah kalkıp böyle günlerce.
Hava pusluydu ayrıca. Puslu. Görmüyorsun bile. Ben normal odadan çıktım böyle baktım hiçbir şey göremedim.
Haluk puslu havada sıcak hava balonu havalanmaz. Koşullar uygundu. Demek ki hava puslu falan değildi. Bütün balonlar havalandığına göre ve biz binemediğimize göre...
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun. Bak tutturmuş balon. Yani bu 40 yıl benim kafama böyle tak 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 sürekli kakılacak. Ne o? Balona binemedi.
Evet, balona binemedim.
Yaptığımız onca şey. Oo.
Gönül, bak bak evlenme teklifi diyor adam. Ama ne kadar banal. Böyle de evlenme teklifi mi olur canım?
Ama canım bırak mutlu olsun insanlar.
Olsun yine de yani insan evlenme teklifi edecekse bence böyle bir farklı bir şey olmalı, böyle yaratıcı olmalı. Yani böyle olağanüstü bir şey. Çünkü hayatı boyunca anlatacağı bir şey o insanın. Mesela benim gördüğüm en güzel evlilik tekliflerinden biri Haluk'un Meltem'e evlilik teklifi. Çok romantik yani, çok acayipti yani.
Çok acayipti evet. Hı? 30 yıl gecikmeli. Çok acayip.
Ama çok romantikti Meltemciğim.
Ama önemli mi? Hayır. Niye? Çünkü 30 yıl gecikmeli. Meltem hemen ona da bir kulp buldu. 30 yıl gecikmeli. Yani ben çıkmışım orada bütün uçağın önünde böyle evlenme teklif etmişim ama gene yaranamadık. Sadece uçaktakilere rezil olmadık, böyle bütün binlerce kişiye rezil olduk. Çünkü hemen anında paylaştı. Şantiyede bile böyle gülünç duruma düştük.
Hayır, paylaşmaz olaydım. Baksana sen zaten benim için yapmamışsın. Yani içinden gelerek yapmamışsın. Ben istiyorum diye yapmışsın.
Ya sen paylaşana kadar isteyerek yapmıştım. Sen paylaştıktan sonra olay değişti. Çünkü rezil olduk.
Orçun'un okulundan müdür arıyor.
Hayırdır?
Efendim hocam buyurun. Ne? Yok canım olmaz öyle bir şey. Ay, yapmaz Orçun öyle bir şey.
Aa.
Bir dakika. Orçun'un sosyal medya hesaplarını aç bakayım. Aç. Aç bakayım. Göster. Ne yapmış?
Anam!
Ay ne? Göstersene bana ya.
Görmüyor ben.
Bir dakika bakayım. Göster.
Aa! Gönül bakılacak gibi değil ya, vallahi değil.
Göstersene Tuna. Bakayım ben bir.
Ya gönül.
Bakayım hocam bir dakika pardon. Aa. Ah. Bu bir yanlış anlayış. Orçun böyle bir şey yapmaz ki. Hacklenmiştir o. Hesabı hacklenmiştir yani. Orçun öyle bir çocuk değil. Siz de onu biliyorsunuz hocam. Yok biz hemen geliyoruz zaten. Şey yapmayın tamam. Hoşça kalın.
Böyle açık saçık resimler yollamış hocalarına.
Yok, kesin bir şey vardır.
Ay hacklenmiş tamam ama ne kadar çirkin bir durum oldu. Kalk Tuna gidiyoruz hadi.
Gidelim.
Hadi. Yürü.
Allah Allah.
Ben de geleyim mi?
Hayır, hayır, hayır.
Yok hayır canım.
Biz gidiyoruz işte.
Sen otur oturduğun yere.
Biz gidip geleceğiz zaten hemen. Disipline vermesinler de çocuğu. Siciline işlenir sonra Meltem.
Ben betonun velisiyim.
Sen hiçbir yere gidemezsin.
Ya biliyoruz da biz şimdi gidip geleceğiz. Siz oturun burada.
Bak hakime söylerim. Yemin ediyorum. Yani şaka değil bu. Yani ben ya kendimi bu konuda sorumlu hissediyorum yani.
Tamam hadi Tuna, hadi yürü. Yürü.
Tamam.
Haber verin Gönül. Tabii tabii. Hay Allah ya. Hadi Tuna hadi geç kalıyorsunuz hadi.
Tuna gelir misin?
Hala orada fotoğraf. Haluk ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Maç seyredeceğim. Böyle şey yapıyorum. Bunları oraya atıyorum.
Ya ben sen yokken ne güzel rahattım. Böyle her şeyin düzenini bozma lütfen. Geliyorlar bana, haberin olsun.
<laughs> Kim geliyor? Vallahi kanepe benim. İstediğim gibi otururum. Yastıklı yastıksız. Vay gelin.
Haluk abi selam.
Merhaba merhaba. Merhaba İsmail Bey gelin.
Haluk abi cipsleri falan aldık. Maç için son derece hazırız. Meltem Hanım, iyi
Süper.
Hoş geldiniz.
akşamlar.
Hoş geldiniz.
Bunları size vereyim yanında.
Geç geç geç. Hadi hadi. Heh.
Keşke arkadaşlarına program yaptığını bana da haber verseydin. Belki benim de programım var. Belki ayağımı uzatıp film seyredeceğim.
Vallahi Meltemciğim kurallar ne diyor? Haluk'un 5 maddesini oku istersen. Hafta sonları televizyon benim. Arkadaşlarımla bütün gün maç seyredeceğim.
Haluk Uşağım, vallahi iyi düşünmüşsün de. Güzel bir organizasyon. Bu Liverpool-Everton maçını izlemek lazım.
Tabii tabii tabii. Koçlar gibi izleyeceğiz. Haluk abi bu ses ne ya?
Haluk Uşağım, bir hatun çığırıyor ya.
Meltem! Meltem!
Efendim?
Meltem bu ses ne?
Klasik müzik. Madame Butterfly.
Lütfen müziğin sesini kısar mısın? Maç izleyemiyoruz.
Kısamam. Çünkü müziğin sesini kısarsam sizin maçınız yüzünden kitap okuyamam. Kusura bakma.
Neyse takmayın.
Haluk abi gol oldu ya.
Uy uşağım. Haluk uşağım. Burada çok ses var daha duymuyorum, izleyemiyorum.
Haluk abi. Ya sana ayıp olmazsa biz bu ikinci yarıyı başka yerde izleyelim abi. Mundar oldu maç vallahi ya.
İyi, keyfinize bakın.
Teşekkür ediyorum uşağım, teşekkür ediyorum.
Tamam.
Gene geliriz.
Allah yardım etsin Haluk abi.
Allah yardımcın olsun uşağım.
Ne oldu, gidiyor musunuz?
He, gidiyoruz yenge. Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar Meltem Hanım.
İyi akşamlar, yine bekleriz. Rahat mısın?
Evet böyle çok iyiymiş ya. Çok rahatmış böyle.
Sonra belim tutuldu deme, olur mu?
Çocuklar, Tutku ablanız geldi.
Ha?
Meltem, senin ne işin var burada ya?
Ha, hoş geldin. Ne oldu?
Konuşma Tuna. Çok sinirlerim bozuk.
Ne oluyor ya?
Ya evde resmen soğuk savaş var.
Aa, otur otur rahatlarsın sen şimdi. Dur. Hay Allah.
Ne oldu? Hayırdır ya?
Ne oldu?
Ay böyle çat kapı geldim, sizi de rahatsız ediyorum yani.
Aa, ne rahatsızlığı canım? Yok, çocuklara zaten Tutku gelecek. Söylemiştim sana Tutku'yu. Biraz matematik çalıştıracak. Bir işimiz yok yani bizim.
Ya o da birazdan gelir zaten. Biz de Tutku geldi zannettik.
Ha, ilk günler zor olabilir Meltemciğim yani. Sonra alışacaksın.
Ben onu o kızla gördüm ya. O resim gözümün önünden hiç gitmiyor Gönül. Kimdi acaba bu kız ya? Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Ay düşündükçe deliriyorum. Bayağı böyle keki kız uzattı, Haluk da onu yedi. Ha, acaba ben Haluk'a böyle kek yedirmeye çalışıyorum, saçmalama Meltem deyip elimi iter mi itmez mi?
Yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.